İzleyiciler, şimdi TÜİK bu araştırmayı her yıl yapar, biz de sizlerle paylaşırız. Ama birinciliği yine Sinop kimseye kaptırmadı. Çünkü mutluluk haritası çıkarıldı Türkiye'nin. En mutlu il Sinop seçildi. En mutsuz da Diyarbakır. İstatistik Kurumu Türkiye'nin mutluluk fotoğrafını çekti. En mutlu il sıralamasında lider değişmedi.
Bunu bana kimse inandıramaz. İzmir veya İstanbul.
En mutlu şehir, küçük iller arasında en mutlu şehir Sinop.
Sinop. Ben ne diyeyim ki buna ya?
Yaşam memnuniyet araştırması sonuçlarına göre Sinop yine Türkiye'nin en mutlu kenti oldu.
Mutlu şehirler arasında Kırşehir yokmuş.
Biz dertliyiz abi ondan.
Ne derdiniz var?
Abi bizim yani genel kandan gelen bir dertlilik var. Neşet Ertaş benim köylüm. Aynı vallahi Çiçek Dağlı.
Başta Sinop var.
Sinop var.
Evet.
Sinop.
Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin en mutlu illerinin haritasını çıkardı. En mutlu küçük şehirler arasında Sinop başı çekti.
Mutlu İnsanlar şehri Sinop %77.66'lık mutluluk oranıyla her yıl olduğu gibi ilk sırada.
Bence deniz kenarı olan şehirler vardır en mutlu şehirler arasında.
Sinop.
Sinop muymuş? Orası da deniz kenarı.
Gitmek ister misin Sinop'a?
Sinop'a gitmek isterim ya. İnsanlar da mutlu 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 yaşarız orada. Sinop'ta yaşarız.
Mutluluk oranı istatistiklerine göre ikinci sırada Afyonkarahisar yer aldı. Bayburt'ta ilk üçte.
Balıkesir'imiz ayrı bir güzel.
Mutluyuz diyorsun.
Mutluyuz, mutluyuz. Yüzümüzden belli olmuyor mu bak?
<laughs>
Bayburt'u Kırıkkale, Kütahya, Çankırı, Düzce ve Uşak izliyor. Güneydoğu'da ilk 10'a giren iller arasında Siirt de var.
Şehir soğuk olunca insanlar mecbur olarak sıcak kalmaya çalışıyorlar kendi işlerinde, ondan mutlulardır ya.
9. sırada yer alan Siirt'i her 10 kişiden 7'sinin mutluyum dediği Şırnak izledi.
Bence hiçbirinin mutlu olduğunu düşünmüyorum ben ya.
Var var, bir tane mutlu şehir var büyük şehirler arasında.
Neresiymiş?
Tahmin et.
Ya ben hiçbirinin mutlu olduğunu düşünmüyorum şu ekonomide, şu dönemde.
Araştırmaya göre Türkiye'nin en mutsuz şehri Diyarbakır oldu.
En mutsuz şehir Diyarbakır.
İstanbul'dur. Aa.
Şaşırdın mı?
Şaşırmadım. Diyarbakır biraz mutsuz olabilitesi var. Kalabalık aileler. O yüzden birbirlerine karışıyor olabilirler. Kavga çıkıyor olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.